Merhabalar, bugün sizinle yoğurtlu biber kızartması yapacağız. Bunun için iki yüz elli gram sivri biber, altı yemek kaşığı yoğurt, biraz pul biber, biraz da tuza ihtiyacımız var. Şimdi ilk önce sivri biberleri hangi büyüklükte keseceğimizi göstereceğim. Kafalarını alıyoruz ve her birini şu büyüklükte, ne çok küçük olacak ne büyük olacak, aynı büyüklükte kesiyorum. Biberlerim bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Evet, şimdi yıkadığımız, temizlediğimiz ve eşit büyüklükte kestiğimiz biberlerimizi tavamıza alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şöyle tavaya genel olarak yaydıktan sonra üzerine biraz isteğe bağlı olarak pul biber katıyoruz. Ara ara karıştıracağız biberlerimizi, fazla öldürmeyeceğiz. Şimdi biberlerimizi ocaktan alıyoruz. Şimdi derin bir kaba aldığımız altı kaşık yoğurdun içine biberlerimizi alıyoruz. Sonra buna istediğiniz kadar tuz atar. Daha sonra karıştıralım. Yoğurtlu biber kızartmamız hazır. Afiyet olsun. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.